Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümünde daha karşınızdayız. Gördüğünüz gibi abi şu an çark karşımda. Şimdi çarkı bir kere çevireceğim. Çıkan kişileri iki kere yazıyorum kişiyi. Ben bayağı bir kişiyi iki kere yazdım. Önceki video denemelerimden yani yok kayıt yetmedi, yok şey oldu falan. Şimdi bu denemeydi, elimdeymiş çünkü. Şimdi abi bunu çeviriyoruz ya. Şimdi çevirdik ya. Orada kendimi de ekledim. Hesabın sahibi dedi ki kendini de ekle, belki sana çıkar. Programming. Abi bu kaçıncı programming? Bakın programming kaç oldu göstereyim size. Şöyle gidiyorum, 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 gidiyorum. 1 2 3 3 4 5, şimdi de 7. Yani efsane şanslı adam. Son bir kere çevirdim. Çıkanı yazacağım ve olacak bitecek. Bartu Spa'yı iki kere daha yazıyoruz ve videoda sonra bunu iki kere yazayım. Ve şimdi gameplay yapacağız abi. Geldim. Açılıyor şu an. Evet, açıldı. Şimdi 24 Brawl Pass yapacağım bunu. Sonra abi 35'te 20 elmas var. Bunu kazanıp 77 elmas yapacağım. Yapmak istiyorum. Leon'u 600 kupa yapacağım. Herkesi, yani her karakteri 600 kupa yapacağım. Sonra 700, 800. Yani çarka karakterlerden alacağız. Çıkanla onu 600-700 kupaya falan yapacağız. Öyle diyeyim yani. Şöyle. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Şimdi abi şöyle Ali Emir bunu yapın altına bir yorum yazmanıza gerek yok. Birden çok yazabilirsiniz. Öyle diyeyim. Ben çarkı alıyorum, hatta şimdi göstereceğim yazdıklarımı. İlk yorum geldi mi? Ve gelmedi. Evet, inanılmazsın ya. Evet. Tamam, iyi ki basmamış. Evet. Tamam, yendik bu maçı. Ve yendik. Güzel. Onu çektim. Abi bak görüyor musun? Yemin ederim maçtan sonra şikayet edeceğim bunu. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Supercell'de oynamayı bilmeyen adamlar veriyor ya.
Al işte, al işte, al işte ya. Ben şunu şikayet edeyim, geliyor. Evet abi, şikayet ettim geldim ya, bu neymiş? Gale var bak. Rosa da aldım onu, güzelliği. Evet, güzel. Tam zamanında. Üç kişiyken alamam. Ama çok kötü olmuş. Gerçekten çok kötü ya. Ve gol. Evet, açıyoruz büyük kutuyu. Gelecek. Adımı değiştirmeyeceğim. Adım güzel. Ve açtım. 49 gelmedi ya. Süper. Ay bakın. Şu Brawl Pass'i görüyor musun? Bu Brawl Pass'ten bana hiçbir şey vermedi. Hiçbir şey. Şu 24. seviyeye kadar hiçbir şey vermedi. İleriki zamanlar şöyle göstereyim. Ha yok burada. Şöyle göstereyim çıkarttığımızı. Şu an hesaba giremiyorum. Zaman yok çünkü. Bir şey söyleyeyim. Öyle diyeyim size. 1, 2 ve 3. 86 kupaya kadar da ben getirdim. Evet, şu megadan çıkar. Şu 30.
Neyse, videomuz bu kadar. Çok seviyorum. Bay bay.